Ne yapıyorsun? Yüzbaşım! Bırak! Ne yapıyorsun?
Teğmenim sen askerlerle ilgilen.
Ne oluyor? Kendine gel!
Yüzbaşım! Yüzbaşım ayağa kalk! Ayağa kalk.
Emir. Emredersiniz komutanım.
Ne oluyor, nedir sorun? Yüzbaşım sorun nedir dedim. Kim aradı seni?
Kardeşim. Kardeşim aradı komutanım.
İyisin değil mi yenge? Bir sıkıntı yok değil mi?
İyiyim Hüseyin, iyiyim de biraz yavaş gitsek.
Olur yenge. Yenge ya, sen kendin halledebilir misin? Telefon geldi de benim acil merkeze gitmem lazım. Sorun olmaz değil mi?
Olur tabii, olur.
Tamam.
Hadi kolay gelsin sana.
Yenge, dikkatli ol olur mu?
Ne oldu? Bir şey mi var?
Ya bir şey yok da abim de burada değil, ne olur ne olmaz.
Tamam. Olur, merak etme.
Merkez Hüseyin Bozkurt. Peşimde bir araç var. Güneş Evler Caddesi'ndeyim. Acil bir ekip gönderin. Alo. Abi yengemi bıraktım. Yengemi de takip ediliyorum abi. Kim olduklarını bilmiyorum. Abi, abi bunların niyeti kötü abi. Abi beni alıyorlar abi.
İn aşağı! Bırak silahını! İn aşağı! Bırak silahını! İn aşağı!
Kimsiniz lan?
Kes lan sesini!
Bırakın lan beni. Bırak.
Şöyle geç! Yürü! Çabuk! İn arabaya! Hadi! İn!
Sonra da kapandı komutanım. Yaşıyor mu? Ölü mü bilmiyorum komutanım.
Kardeşin resmi görevde mi? Ne iş yapıyor?
Emniyet istihbarat komutanım. Daha çocuk. Üç ay oldu başlayalı ya. Komutanım kusura bakmayın, benim gitmem lazım.
Yüzbaşım. Bak, emniyetin mutlaka haberi vardır. Yoksa da derhal haber veririm.
Emredersiniz.
Senin kişisel olarak yapabileceğin bir şey yok burada.
Komutanım bu çocuk buraya geleli daha iki ay oldu. Çevredeki yolları bile bilmiyor. Bu işte benim yüzümden oldu. Benle ilgili. Ben bu <laughs> gırtlağını bindim diye bunlar da benim kardeşime çöktüler. O yüzden benim gitmem lazım komutanım.
Yüzbaşı bak,
Komutanım, kusura bakmayın ama bunların burada durup kardeşimin kafasını sıkmasını bekleyemem. O yüzden sizi yolcu edemeyeceğim için kusura bakmayın. Bozok. Halil. Beyler, kişisel bir durum var. O yüzden siz karargaha dönüyorsunuz şimdi.
Olur mu komutanım? Sonuna kadar sizinleyiz.
Oğlum bu kişisel diyorum ya sana. Ben bu kadar askeri riske atamam.
Olmaz beraber komutanım. Geldik, beraber gideriz.
Eyvallah koçlar.
Yüzbaşı, tahmin ettiğim şeyi söylemeyi düşünmüyorsun inşallah.
Ah ulan. Ah.
Komutanım Haydar bizi buradan almak için çok çaba gösterdi. Bırakın ben de ona yardım edeyim.
Önce Haydar'ın karargahına bir gidelim. Bunu konuşmamız lazım.
Emredersiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.